Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün beş Aralık Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Tembellik ve yanlış önceliklendirme politikaları nedeniyle yirmi üç yıldır birbirini izleyen PİSA şokları hiç kimseyi şaşırtmamalı. PİSA araştırması Alman öğrencilerin her zamankinden daha kötü performans gösterdiği öğrenme performansının uluslararası karşılaştırmasını yaptı. Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı PİSA araştırmasına göre Almanya'daki on beş yaş grubu öğrencilerin matematik, okuma ve doğa bilimlerindeki seviyeleri daha önceki yıllara göre daha da kötüleşti. Bu düşüş veya kötüleşmede yaklaşık iki yıl süren korona pandemisinin etkin bir rol oynadığı iddia edildi. Hürriyet gazetesinin haberine göre başkent Berlin'de düzenlenen basın toplantısında PİSA araştırma sonuçları açıklanırken Berlin Eğitim, Gençlik ve Aile Senatörü Katharina Günther-Wünsch, Almanya'da elde edilen sonuçların tedirgin edici olduğunu söyledi. Her üç öğrenciden birinin yeterlilik gösteremediğine dikkat çeken senatör, iki bin on sekize nazaran başarı oranında matematikte yüzde otuz, okumada yüzde yirmi altı ve doğa bilimlerinde yüzde yirmi üç düşüş kaydedildiğini açıkladı. Senatör, PİSA araştırmasına katılan göçmen kökenli öğrenci oranının yüzde otuz dokuza ulaştığı Almanya'da göçmen kökenli öğrencilerin başarı oranının Alman öğrencilere göre daha düşük olduğu belirlendi. Örneğin matematikte göçmen kökenli olmayan öğrenciler beş yüz bir puana ulaşırken bu rakam göçmen kökenlilerde dört yüz kırk sekizde kaldı. Öte yandan liseye giden göçmen kökenli genç oranı yüzde otuzda kalırken Alman gençlerden liseye gidenlerin oranının yüzde kırk dört olduğu belirtildi. Önce iyileşme, sonra başka bir düşüş.
yirmi üç yıl önce yapılan ilk karşılaştırmalı çalışma şok ediciydi. O zamanlar on beş yaşındaki Almanların performansı oldukça düşüktü ve PİSA karnesinde de sosyal geçmişle eğitim fırsatları arasında utanç verici derecede yakın bir bağlantı vardı. Sonuç olarak eğitim konusunda hararetli bir tartışma yaşandı. Sonrasında Almanya için yapılan PİSA çalışmalarında sonuçlar istikrarlı bir şekilde arttı ancak iki bin on altı yılından itibaren değerler yeniden düşmeye başladı. İçeride ve dışarıda iyi eğitimli personel, iyi kreş ve okul eksikliği var. Sosyal uçurum genişliyor. Kaynakların dağılımında sosyal dengesizlik var. Bunun değiştirilmesine yardımcı olabilecek tek bir şey var. Eski sistem hatalarına takılıp kalanların kafalarının önündeki ideolojik inatçı tahtalardan kurtulmak. Bunun için hükümet, eyaletler ve belediyeler ortak sorumluluk üstlenmeli. Eğitim her düzeyde birinci öncelik olmalı. Büyük eğitim fiyaskosuna nihayet kapsamlı ve etkili bir şekilde karşı çıkılmalı. Yeniden düşünmek, sosyal açıdan adil ve büyük yatırımlar yapmak. Okullarda öğretme ve öğrenmeyi gözle görülür şekilde iyileştirmek ve öğretmen eğitiminde reform yapmak. Daha fazla öğretmen ve eğitimci için bir eğitim atağına ve yüz milyar euroluk özel bir fona acilen ihtiyacımız var, diyor Sol Partili politikacı Nicole Gohlke. Almanya'da otuz bin kiracı zorla evden çıkarıldı. Sebep kiralarını ödememeleri veya ödeyememeleri. Adalet Bakanlığı tarafından yayımlanan rapora göre Almanya'da iki bin yirmi bir yılında yirmi dokuz bini aşkın kiracı kiralarını ödeyemedikleri için evlerinden zorla çıkarıldı. Bavyera eyaletinde de evden çıkarılanların sayısının geçen senelere göre artış gösterdiği dikkat çekti. Bir önceki yıl ülke genelinde otuz bin yedi yüz otuz bir insan zorla evinden çıkarılmıştı. En fazla zorla evden çıkarma vakası ülkenin en kalabalık nüfuslu eyaleti Kuzey Ren-Vestfalya'da yaşandı. Bu eyalette sekiz bin altı yüz elli altı insan zorla evlerinden çıkarıldı. Bu eyaleti üç bin dört yüz otuz iki insanla Bavyera, iki bin altı yüz altmış yedi insanla Saksonya eyaleti izledi. Bakanlığın raporunda Schleswig-Holstein eyaletindeki zorla evden çıkarma bilgileri yer almadı.
İklim aktivistleri tarafından yapılan açıklamaya göre Dubai'deki Dünya İklim Konferansı'na bir yıl öncesine kıyasla dört kat daha fazla fosil yakıt lobicisi katıldı. Buna göre Dubai'deki Dünya İklim Konferansı'nda kömür, petrol ve doğal gaz için en az iki bin dört yüz elli altı lobici resmi olarak akredite edildi. Bu sayı geçen yıl Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde düzenlenen toplantıya kıyasla dört kat daha fazla. Bu veriler Greenpeace, Uluslararası Şeffaflık Örgütü, Global Witness ve İklim Eylem Ağı tarafından desteklenen Kick Back Pollute Out İttifakı tarafından yapılan bir veri analizine dayanıyor. Aktivistler sektör temsilcilerinin küresel ısınmaya karşı en savunmasız on ülkeden gelen tüm delegasyonlardan daha fazla akreditasyon yaptırdıklarına dikkat çekti. Somali, Çad, Nijer, Gine-Bissau, Mikronezya, Tonga, Eritre'nin yanı sıra Sudan, Liberya ve Solomon Adaları da yalnızca bin beş yüz dokuz delegeyle katılabildi. Birleşmiş Milletler'e göre Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki iki haftalık toplantıya yaklaşık doksan yedi bin insan katıldı. Geçen yıl Mısır'da yapılan iklim konferansına bunun yarısı kadar insan katılmıştı. Değerli dinleyiciler, Başbakan Olaf Scholz, Başbakan Yardımcısı Robert Habeck ve Maliye Bakanı Christian Lindner günlerdir kapalı kapılar ardında bütçedeki milyarlık deliği kapatmanın yolunu bulmaya çalışıyor. F D P yani Christian Lindner vatandaş parasında değişiklik yapılması ve sosyal harcamalardan kesinti konusunda ısrar ediyor. Temel çocuk güvencesi yasası, vatandaş parasının yükseltilmesi ve kalorifer yasası kaldırılırsa bütçe açığı kapatılabilecek mi? Peki bu açık nasıl kapatılacak? Annelik emekliliğinin ve altmış üç yaşında emekliliğin kaldırılması tartışılıyor. Peki cüzdanları dolu olanlara neden sıcak hava pompası yardımı ve e-araba şarj istasyonu yardımı yapılıyor? Partiler iklime zarar veren, doğayı zehirleyen sektörlere yapılan milyarlarca euroluk teşviklerin kaldırılmasını, böylece bütçe açığının kapatılmasını ağzına bile almıyor. Örneğin uçak benzini vergiden muaf. Bu bütçeye sekiz milyar euro daha az para girmesi demek. Buna ek olarak dizel yakıta yılda yedi milyar euro, şirket araçlarına beş buçuk milyar euro, bina restorasyonlarına on sekiz milyar euro civarında teşvik veriliyor. Bu teşviklerin toplamı altmış yedi milyar euro. Görünen şu ki bu teşviklere hiç dokunulmayacak. Soruların sorusu.
Nerelerden tasarruf edeceğiz? Çok basit. Bild gazetesi ve Hristiyan Birlik Partilerinin görüşüne göre tembellere ödenen vatandaş parasından. Vatandaş parasına yapılacak yüzde on iki zamla ödenecek paranın altmış bir euro artması bulvar gazetelerini ve muhafazakarları çıldırtıyor. Gerekçe? İnsanlar iş hayatına dönmek istemiyormuş. Çünkü devlet yardımıyla aldıkları paranın çalışmaları durumunda alacakları paradan daha fazla olduğunu hesaplıyorlarmış bu tembeller. He? Çocuklar, şu anda bunu söyleyen kişi tam doğrusunu söylemiyor. Alman İş Ajansı'na göre sürekli tekrarlanan çalışan insanın sosyal yardım alana göre daha az kazanıyor açıklaması iddiası yalandan ibaret. Bekar bir sosyal yardım alıcısı ayda dokuz yüz altmış altı euro alıyor. Asgari ücretle tam gün çalışan bir kişi bin dört yüz doksan sekiz euro kazanıyor. Fark beş yüz altmış iki euro. dört kişilik bir aileye gelince dört yüz beş euro daha fazla kazanıyor. Hem de ailede bir kişinin asgari ücrette çalışması halinde. Sosyal yardımlardan şikayetçi olan birlik partileri C D U, C S U asgari ücretin artırılması ile ilgili ağızlarını bile açmıyor. Birlik partileri bunun yerine altı ay iş bulamamış sosyal yardım alan bir insanın asgari saat ücreti dahi ödemeyen düşük ücret sektöründe çalışmasının zorunlu hale getirilmesini istiyor. Bu öylesine bir saçmalık ki çalışmak istemedikleri söylenen beş milyondan bir milyonu çalıştığı halde ödenen ücretle geçinemeyenler. Küçümsenemeyecek bir kesimi tek başına çocuk yetiştiren ancak yuvalarda yer bulamayan veya evde yakınlarına bakanlardan oluşuyor. bir milyon altı yüz bin çalışabilir durumda insan kalıyor ki bunların küçümsenmeyecek bir bölümü de süreli sezonluk işlerde çalışanlar olup aldıkları bu yardımla hayatta kalmaya çalışanlardan oluşuyor. Durum bu olmasına rağmen neden bu insanlara karşı halk kışkırtılıyor? Çünkü oy oranını artırıyor. Kocaları yirmi bir aydır cephede savaşan Ukraynalı kadınlar kocalarının terhis edilmesi çağrısı yaptı. Kadınlar sıfırın altındaki sıcaklıklar ve kar yağışı altında Kiev'deki Bağımsızlık Meydanı'nda gösteri yaptı. Başkalarının sırası geldi ve kocam mahkum değil yazılı afişler taşıdılar. Şu anda terhis için gösteri yapanlar öncelikle Ukraynalı askerlerin eşleri.
Kocası yirmi bir aydır cephede savaşan Hanna Bondar A R D'ye yaptığı açıklamada onlara ordudan ayrılma fırsatı verilmesini talep ediyoruz dedi. Pek çok kişi gibi Bondar'ın kocası da Rusya'nın saldırganlık savaşının başlangıcında gönüllü olarak savaşmak için başvuru yapmıştı. Pavlenko iki bin on beşte olduğu gibi bir buçuk yıl sonra ona terhis fırsatı verileceğini varsaydık diyor. Kadınlar erkeklerinin bir zamanlar yüksek olan motivasyonundan geriye pek bir şey kalmadığını belirtiyor. Pavlenko kocasının sadece hayatta kalmak istediğini, savaşacak gücü kalmadığını söylüyor. Cephede iyi eğitimli asker eksiği yaşayan Ukrayna'da askerlik yapabilecek binlerce insan ülkeyi terk ediyor. Kiev yönetimi kaçma girişiminde bulunan yirmi bir bin yüz on üç erkeğin yakalandığını doğruladı. Ukraynalı yetkililer altı bin sekiz yüz insanın hastalık raporları gibi sahte resmi belgeleri kullandığını söyledi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.